Oğlum yatağımı aç. Oğlum yatağımı aç.
Baba! Niye içkili geliyorsun eve? Her gün içkili mi çekeceğim ben seni? Olamaz böyle bir şey ama. Ben mi açacağım yatağını? Açamam baba, sen aç bakayım.
Oğlum açsana yatağımı lan.
Hep bana açtırıyor baba. Hep bana açtırıyor lütfen.
Zaten at yarışlarında kaybettim. Şimdi seni kaybetmeyeyim, yatağımı aç.
Tamam baba, açıyorum. Açıyorum.
Oğlum yatağımı aç. Oğlum yatağımı aç.
Baba! Niye içkili geliyorsun eve? Her gün içkini mi çekeceğim ben seni? Olamaz böyle bir şey ama. Ben mi açacağım yatağını? Açamam baba, sen aç bakayım.
Oğlum açsana yatağımı lan.
Hep bana açtırıyor baba. Hep bana açtırıyor lütfen.
Zaten at yarışlarında kaybettim. Şimdi seni kaybetmeyeyim, yatağımı aç.
Tamam baba, açıyorum. Açıyorum.
Oğlum yatağımı aç. Oğlum yatağımı aç.
Baba! Niye içkili geliyorsun eve? Her gün içkini mi çekeceğim ben seni? Olamaz böyle bir şey ama. Ben mi açacağım yatağını? Açamam baba, sen aç bakayım.
Oğlum açsana yatağımı lan.
Hep bana açtırıyor baba.